Emeklilere çifte promosyon. Ziraat Bankası yirmi dört bin Türk Lirası ödemeye başladı. Emeklilere bankaların sağladıkları imkanlar çeşitlenmeye devam ediyor. Ziraat Bankası emekliler için çifte promosyon kampanyasını başlattı. Emekliler çifte promosyonu Ziraat Bankası'ndan hangi şartlarda alacaklar? Ekonomik olarak zor günler geçiren emekliler kendilerine sağlanacak her türlü imkanı değerlendirerek geçim sıkıntılarını hafifletmeye çalışıyorlar. Bunun için de emekli maaş promosyonu kampanyaları çok özel bir hale geldi. Bankalar emeklilere maaş promosyonu kampanyaları ile ödemeler yapıyorlar. Ancak artık emekli maaş promosyonu kampanyaları emekli müşterileri tek başına ikna etmeye yetmiyor. Bunun için de bankalar ek imkanlarını devreye sokuyorlar. Son olarak Ziraat Bankası çifte promosyon kampanyasını açıkladı. Emeklilere yeni imkan. Emekliler için maaş promosyonunu Ziraat Bankası yıllardır veriyor. Ciddi de bir emekli müşteri sayısına ulaşan Kamu Bankası son kampanyası ile daha fazla emekli müşteriyi çekecek. Ziraat Bankası'nın bu kampanyası ile emeklilere çifte promosyon imkanı sağlanıyor. Ancak bu çifte promosyon farklı koşullarda veriliyor. Emekliler Ziraat Bankası'ndan maaş promosyonu almak istediklerinden güncel tarifeye göre şu ödemeleri alıyorlar. on sıfır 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 T L'ye kadar emekli maaşı olanlara beş bin Türk Lirası. İsi on bin Türk Lirası ile on beş bin Türk Lirası arasında emekli maaşı olanlara sekiz bin Türk Lirası. İsi on beş bin Türk Lirası ile yirmi bin Türk Lirası arasında emekli maaşı olanlara on bin Türk Lirası. Eksi yirmi bin Türk Lirası ve üzerinde emekli maaşı olanlara on iki bin Türk Lirası. İkinci promosyon ödeniyor. Emekliler Ziraat Bankası ile emekli maaş promosyonu sözleşmesi yaptıktan sonra promosyon ödemelerini alıyorlar. Sonrasında ise Ziraat Bankası emekli müşterilere aldıkları maaş promosyonu kadar ikinci bir ödeme yapıyor. Bu ödeme emekli müşteriye ihtiyaç kredisi olarak veriliyor. Müşteri otuz altı ay vadeli ihtiyaç kredisi kullanıyor ve bu kredinin miktarı da aldığı maaş promosyonu kadar oluyor. Böylece emekli müşteri bir anlamda çifte promosyon almış oluyor. Kullanılan bu ihtiyaç kredisinin taksitleri uzun vade olduğu için küçük miktarlarda oluyor. Bu taksitler de emeklilerin maaşlarından aydan aya kesiliyor. Ziraat Bankası'nın çifte promosyon imkanı ile beraber bir emekli müşteri bu bankadan yirmi dört bin T L'ye kadar nakit ödeme alabiliyor. Tek yapılması gereken ise emekli maaşının Ziraat Bankası'na taşınması ve emekli maaş promosyonu sözleşmesi yapılması oluyor.